Evet arkadaşlar ve queenlerimiz, şimdi sizin için daha önceki yorumlarımda da yazdığım gibi bir tek limonla cildi beyazlatan ve canlandıran, güzelleştiren kürümüzü yapıyoruz. Öncelikli olarak ne yapıyoruz? Ee, şöyle karbonatla, karbonat olabilir, e, sirke olabilir veya da tuz olabilir. Şöyle limonun kabuğuyla işlemimizi yapacağımız için güzelce şöyle limonumuzu ne yapıyoruz? Temizliyoruz karbonatla. Şöyle güzelce temizliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bu işlemi sirkeyle de yapabilirsiniz. Tuzla da yapabilirsiniz. Evde e, hangi malzemeniz varsa onunla rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi e, yıkadı, e, sirkeyle temizlediğimiz limonu ne yapıyoruz? Yıkıyoruz. Ve bunu ilk önce kimde deneyeceğiz? Queen'im sen de deneyeceğiz değil mi?
Evet.
Yıkadığımız limonu şöyle e, uygun bir kaba alarak küçük küçük parçalar halinde doğruyoruz. Sen doğramak ister misin Queen'im?
Ben limon doğrayamam.
Elini mi kesersin?
Evet.
Öyleyse limonu doğrama işini ben yapayım. Şöyle küçük küçük parçalara gördüğünüz gibi doğruyoruz. Bu arada e, ben limonun faydalarından bahsedeyim size. Zaten daha önceki yayınlarımızda da, yayınlarımızda da söylemiştik limonun da kendisinin de çok faydalı olduğunu. Hatta e, daha da ilerisi her evin doktoru olduğundan bahsetmiştik. E, tek bir limonla cildimizdeki ölü hücreler yok oluyor. Doğradık. Doğradıktan sonra şöyle göstereyim. iki yüz miligram suyumuzu limonumuzun üzerine döküyoruz. Bu su çeşme suyu da olabilir. Ee, sonra bunu ocağımızın üzerine yerleştirip kaynayıncaya kadar kısık ateşte ara ara karıştırıyoruz. Evet, böyle gördüğünüz gibi ara ara karıştırıyoruz. Kaynayıp yumuşayıncaya kadar. Ben bu kaynayıncaya kadar size faydalarını sıralamak, e, sıralamak istiyorum. E, limon e, sivilceleri kurutuyor. E, içerisinde bulunan ve kabuğunda özellikle bulunan C vitamini sayesinde ciltteki yağ oranını dengeliyor. Lekeleri ve e, kararmaları gideriyor. Tek bir limonla ne yapıyoruz? Lekeleri ve kararmaları gideriyoruz. Yüzümüzdeki lekeler ve kararmalar gidince cildimize canlılık ve parlaklık veriyor. Ölü hücreleri e, ne yapıyoruz? Yok ediyoruz.
Ölü hücreler yok olunca ciltte e, aşırı derecede bir canlılık meydana geliyor. Bu o, doğum lekelerinde olan ciltteki çatlaklar gideriliyor. E, ölü deriler temizleniyor, canlanıyor demiştik. Tüylü yerler e, sürülerek yavaş yavaş tüy olan yerlerde de e, azalmalar meydana geliyor. Zamanla da yok oluşlar meydana geliyor e, tüylerde. Cilt hücreleri yeniliyor, yenileniyor demiştik. Özellikle oje sürülen tırnaklarımızı güçlendiriyor. Uyguladığımızda canlandırıyor. Cildimizi ışıl ışıl parlatıyor. Ee, bir e, tatlı kaşığı tabii ki bu e, kürümüzün içerisine eğer biz bir tatlı kaşığı avokado da kullanırsak daha fazla verim alabiliriz ama avokado da kullanmamıza gerek yok. Hani biraz daha şey olsun varsa e, katabiliriz e, ama olmasa da e, o kadar da önemli değil. Evet, bunu biraz kaynatıyoruz. E, kaynattıktan sonra bunu ne yapacağız? E, blenderdan geçireceğiz. Blenderdan geçirdikten sonra bunu güzelce krem kabına veya cam kavanoza koyup buzdolabında şöyle kaynasın biraz daha ee, arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve queenlerimiz, gördüğünüz gibi limonumuz şöyle deniyoruz, yumuşadı. Şöyle kaynattık. Kaç dakika? Ee, şöyle beş on dakika kaynattık. Yumuşadı kabuklarımız. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra güzelce e, limon kremimizi yapıp uygulayacağız. Ve kim de uygulayacağız Queen'im?
Ben de.
Queen'im de uygulayacağız. Evet, şimdi e, arkadaşlar e, Queen'lerim ne yaptık? Güzelce onu kaynattık. Kaynattıktan sonra yumuşadı bizim kabuklarımızda limonlarımız. Ne yapıyoruz? Bir öğütücüye döküyoruz bunu. Döktükten sonra güzelce krem haline getiriyoruz. Evet, krem haline getiriyoruz. Şöyle hep birlikte görelim. Siz de görün. Evet. E, zannedersem yeterli. Biraz daha şöyle bir, e, bir dakika daha şey yapalım.
Kadar yeter. Ee, ne demiştik e, arkadaşlar? Bu yaptığımız krem çok e, şöyle döküyoruz arkadaşlar. Şöyle e, şeyden e, şu şekilde bunu boşaltıyoruz. Arkadaşlar güzelce boşalttık. Ne demiştik? Bunu avokado yağı da katabiliriz. Daha sonra şöyle e, bir tane şey alalım. Şunun içerisine şöyle süzgeçle süzüyoruz. İşte arkadaşlar bu şekilde siz rahat rahat görün diye gösteriyorum.
Kıvamı çok iyi oldu.
Güzel oldu değil mi?
Evet.
Halacığım. Çok güzel oldu.
Evet.
Bunu senin için yapıyorum. Güzel Queen'im.
Evet, ben süreceğim ama maalesef yüzümü göremiyorsunuz.
Yüzünü ama ellerimizde deneyeceğiz Queen'im.
Hı hı. Yüzüme de süreceğim sonra da ondan dedim.
Evet Queen'im. Bugün biraz durgunsun Queen'im.
Evet, bugün biraz.
Evet, bugün biraz durgunsun. Havadan olsa gerek. Aslında bugün hava da güzel ama.
Bugün hava sıcak.
Evet, bugün hava sıcak. Çok mu bunaldın Queen'im benim?
Evet.
Şöyle. Şöyle. Hatta şöyle yapıyoruz Queen'im. Şöyle gösterelim diye ben bir defa daha yapmayı.
Aynı şeyi yapıyoruz.
Evet izleyicilerimiz aynı şey. Şöyle izleyicilerim gördüğünüz gibi harika bir krem haline getiriyoruz. Bu kürümüz ne yapıyor demiştik? Yüzdeki, vücuttaki lekeleri yok ediyor. Yüzdeki, vücuttaki lekeler yok olunca yüze ve vücuda canlılık veriyor. Ağız kenarındaki lekelerden arındırıyor, aknelerden, sivilceleri kurutuyor. Yüzdeki ve vücuttaki yağ oranını dengeliyor, tırnaklara güzellik veriyor. Ölü hücreleri yok ediyor. Ölü hücreleri yok ettiği için de ne yapıyor? Tazelik, canlılık, güzellik. Bunu nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Coinlerim.
beş gün boyunca on beş dakika bekletiyoruz. on beş dakika beklettikten sonra yüzümüzü yıkıyoruz. Zaten ikinci e, deneyişimizde bunun faydasını rahatlıkla siz de görebilirsiniz. beş günden sonra tekrar bunu yapabilirsiniz. Gerçi yüzünüzün canlılığını fark edeceksiniz. Ve bunu nasıl muhafaza edebiliriz? Krem kutusu veya bir cam kavanoza koyup buzdolabında bir hafta bunu rahatlıkla bekletiyoruz. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Şöyle elimin üzerine, senin elinde mi deneyeyim Queen'i?
Benim elim. Hı hı.
Evet. Şöyle elin üzerine sürelim Queen'i.
Oo, sıcakmış.
Bak. Bak şimdi Queen'i. Anında beyazlatan, canlandıran, anında.
Yineleli. <laughs>
Evet. Şöyle sürüyoruz daha rahat görsünler diye. Şimdi diğer elini de şöyle koyabilir misin Queen'i? Görsün diye izleyicilerimiz.
Koyabilirim tabii.
Diğer elini ve şey sürdüğüm elini şöyle yan yana getir Queen'i. Şu şekilde.
Şunu şöyle tutun. Heh.
Şu şekilde, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anında beyazlatan bir kür.
Beyaz.
Bir limonla anında beyazlatan, ölü hücreleri yok eden ve tırnaklara canlılık veren, yüze vücuda canlılık veren, beyazlatan kürümüz. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiçbir yan etkisi yok. Ee, değerli izleyicilerim, arkadaşlar ve queenlerim, işte gördüğünüz gibi. Bugünlük de bu kadar. Daha sonra e, diğer kürlerimizde sağlıklı e, hem vücudumuzu e, hem de cildimizi güzelleştiren e, sağlıklı kürlerimizle devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Bay bay.